Avcı Adam'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün trança ve sinarit avlarında canlı sübye ile avlanma şekillerini ve avlanma ile ilgili profesyonel ciddi e, takımlardan bahsedeceğiz. Şimdi buradan e, Bismillah deyip e, yavaş yavaş takımımızı e, tanıtmaya çalışalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, iğne boyları e, kimseyi tabii ki yanıltmasın. Bu iğne boylarımız ille bu olacak diye bir kaide yok. Bunun bir tık küçüğü, daha etlisi veya bir tık daha büyüğü. Yani avlanılacak meralarla da çok ilgili bu konu. Mesela e, meralarda atıyorum şu iğneyle avlandınız ama belki de o merada daha küçük bir iğne e, lazım olabilir. E, bununla ilgili e, şey yani bununla ilgili kararı ben e, sevgili arkadaşlarıma bırakıyorum. Şimdi bizim iğnelerimizle, iğnelerimizle çalışmamıza e, başlayalım. Burada her zaman yine söylediğim gibi florokarbon bir misine ve biraz sert içerikli bir misineyle çalışıyoruz biz.
Kaçlık mısın Ahmet amca?
Şimdi bu bizim Hunter Line'ın ellilik misinası. Şimdi bakın arkadaşlar, burada iki iğnenin, iki iğnenin bağlama sonunda milimetrik olabilmesi için bir bağlama tekniğimiz var. Bunu şu şekilde başlayalım anlatmamıza, anlatmaya, bağlamaya. Bakın şuradan şu şekilde. Şimdi trança avlarında ben genelde delikli iğneyi de buradan bağlıyorum ama trança ve sinarit avlarında e, bu şekilde bağlamayı tercih ediyorum. Bakın arkadaşlar, şu şekilde geriye döndürüyorsunuz ve misine çok kalın bir misine olduğu için bunu bir, iki, üç, dört ve buradan geçiriyorum. Ve arkadaşlar bunu burada bakın şu şekilde yavaş yavaş eğer aşağıya doğru indirirseniz misinenizi de buradan zedelememiş olursunuz. Bakın şimdi buraya geldim ve bunu var kuvvetimle buraya sıkıştırdım. Şimdi buradaki dört tur yetecektir. Çünkü attığımız düğüm özel bir düğüm. Bunu bilen arkadaşlarımız mutlaka e, konuya daha vakıf olacaklar. E, Çektikçe kendini sıkıştıran bir düğüm bu. Asla çözülmeyecektir.
Her halükarda burada psikolojik olarak bunu da isteyen arkadaş şu şekilde yakarak şurada böyle bir şeylik oluşturabilir. Şimdi buradan ben bunlardan da yararlanmak zorundayım. Böyle. Şimdi arkadaşlar iğnemizi bir tanesini bağladık. Ve şu kadar bir boy alıyoruz. Bakın bir kulaç gibi. Hatta şöyle yapalım. Ve ben bunu misineyi şuradan kesiyorum. Elimizde şu anda <coughs> tek iğneli, tek iğneye bağlanmış bir misinemiz var ve onun uzantısı var. Bu iğneyi şuraya saplıyorum arkadaşlar. Veya bir çiviye takabilirsiniz. Ve bu iğneyle bu iğnenin ikisinin bir arada milimetrik olabilmesi adına bu takımı bu şekilde yaparsanız hiç şaşmaz. Bakın bunu da bunu da sevgili arkadaşlar buradan göstereyim.
Diğer ucuna bağlıyoruz bunu da.
Evet, diğer ucuna, yani şu iğnenin boş olan kısmına bağlıyoruz.
Anladım.
Görülüyor değil mi? Evet. Boş. Bakın iğne burada. Burada da bir buçuk metrelik yaklaşık bir misinemiz var. Bu iğneden sonra boş olan kısma bu iğneyi bağlıyoruz. Bakın bunu da ellilik bir misine olduğu için bir, iki, üç, dört ve beş. Bunu da geçiriyoruz buradan. Ve buradan sert bir hamleyle de çekebilirsiniz. Bunu da ben şu şekilde, yani çok sağlam bağlandığına kanaat getirmem için e, adeta bir köpek balığı basıncı gibi veya on beş kiloluk bir sinarit basıncı gibi bunu e, garantiye alıyorum ve artı bir de getirip misinenin şurasından da diğer e, bedene zarar vermeden çok yavaşça yaklaştırıp orada bir topuz olmasını e, sağlıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bütün olay burada şu. Bakın. İki iğnenin, iki iğnenin e, yani canlı yemde simetrik durabilmesi için iki tane iğneyi bu hale getirdim. Şimdi ben burada bazı arkadaşlarımız bunu uzun tutuyor, bazıları kısa tutuyor. Ben burada e, normalde beş santimi geçmemesini öneriyorum. Bakın buradan geldim.
Düğüm attıktan sonra bir şey daha tarif edeceğim orada. Bakın bir. Şöyle bir tane atıyoruz düğüm buna. Buna bir tane düğüm yeterli olmaz. Düğümümüzü sabitlemek adına attık buraya. Bakın düğümü. Hatta siyahta gösterelim. Gör, görünüyor herhalde.
Evet.
Şimdi buradan bu düğüm yeterli değil. Çünkü o düğümde bırakırsanız e, büyük ihtimal iki iğne birbirinden ayrılır. Burada bir, iki ve üç. Üç kez geçirdikten sonra bunu aynı düğümün üzerine adapte ediyoruz. Arkadaşlar bakın. Ve onun bir tanesini kesecektik. Onu da düğüm kesti burada zaten. Evet. Şu şekilde bir takım elde ettik. Bakın. Buraya üç tane, e, dört tane düğüm atmamın sebebi sevgili arkadaşlar, iğnenin bir tanesine olur ya, yani o da bir tedbir. İğnenin bir tanesine e, balık bindiği zaman bu iki iğneyi birbirinden ayıramasın.
Evet.
Yani bütün maksat burada bu. Bakın şöyle bir takayım buraya ben bunu. Evet, düğümü de e, siyah bir şeyin üzerinde gösterelim. Nasıl bir şey de gösterelim.
Şurada.
Yine bir telefonu ver. Bak. Yani şu iki iğneyi, onu da alabiliyor muyuz hepsini?
Hı hı.
Bak böyle çektiğin zaman bu düğüm buradan bu iki iğneyi birbirine ayırmaması lazım. Aslında balık bunu tutup yan çekecek hali yok ama tabi tedbir tedbirdir. Bir de e, misineden kaynaklanan böyle bir güzelliği var şey e, takımımızın. Ve burada istediğiniz gibi bu takımı bu şekilde getirdikten sonra sevgili arkadaşlar, bakın ben bunu da buraya adapte edeyim. Tam net görünsün her şey. <coughs> Evet. Sonra buraya gelip bir adet de gagalık tabir ediyoruz. Bakın şunu olabildiğince, çünkü bazı iğneler tam çelik, çok dikkatli bir şekilde kıvırmak lazım. Bunu da buradan iyice yaktıktan sonra sevgili arkadaşlar, buradan şunu kıvırıyoruz. Evet. Şu hale getiriyoruz ki misine de misinenin veyahut da şu kısmı tam otursun. Bunu da buradan bir adet e, fır, neydi? Evet.
Evet.
Stopere ihtiyacımız olacak.
Buraya stoper ihtiyacımız olacak. O gagalı oraya başka tarzda bağlanabilir ama o birçok arkadaş için zor bir olay. Şimdi basite indir, indirgiyoruz ki bunu herkes yapabilsin. Evet. Şu şekilde geçirdik. Buraya getirdik.
Düğümünü oraya getiriyoruz stoperi.
Evet. Sonra gagalık yapacağımız, bu gagalı daha küçük de yapabilirsiniz. İri de yapabilirsiniz. O artık size kalmış bir şey. Bunu da buradan buraya gönderdik ve bunu doğru e, kullanabilmek için şunu şu tarz yaparsanız daha randımanlı olur. Ve tekrar bunun üzerine sevgili arkadaşlar bir tane de şöyle bir stoper daha koyabiliriz. Ben bir dahaki programda bu iğnelerin e, isterseniz şu kısımlarına bile iğne koyabilirsiniz. Veya bunun altına da devam edebilirsiniz. Tabii e, takımın sonu yok ama ben derim ki çok fazla teferruatı olmadan e, trança avlarının en güzel takımlarından bir tanesidir bu. Buradan itibaren bakın bir de e, isteyen arkadaş bunu e, kurşun geçireceğim biraz sonra buna. Bu kurşunu burada sonsuz durduracağım. Şöyle e, bu kurşunun yaklaşık iki kulaç, üç kulaç yukarıda durmasını isteyen de var. Aşağıda durmasını da isteyen var. Benim tarzım şu. Bakın buradan bunu geçirdim. Getirdim. Bu kurşun burada, burada dursun isteyen de var. Burada da dursun isteyen var. Veya bunu iki üç kulaç yukarıda dursun isteyen de var. Onun için isteyen istediği yerde durdurabilmesi amacıyla bakın bu aralara fırdöndü koymuyorum ki bu sonsuz olsun. Bakın arkadaşlar şimdi bir kere geçirdik. Buradan şöyle yapalım. Bir tane daha geçirdik. Evet. Şimdi bu iki kez geçti. Burada artık zor oynar bu. Yani sizin balıkta bu size hiçbir sıkıntı vermez ama size sonsuz bir e, şey sağlar. Yani kurşunu nerede kullanmak isterseniz oraya kadar götürürsünüz bunu. Yani şöyle tahayyül edin. Ben çünkü burada bu kadarını e, ancak izah edebilirim. Bu misinenin ucu diyelim daha iki kulaç daha yukarıda, üç kulaç daha yukarıda diyelim. Bu kurşunu siz buradan üç kulaç daha yürütürsünüz. Bakın.
İstediğiniz gibi oynarsınız bu kurşunla yani. Bakın. Olay budur. Sevgili arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Bir de burada bilhassa bu şu ucu dahi e, makinesinden gelen arkadaşlarımızın e, bağlayamama gibi bir sıkıntıları var. Onu da buradan şöyle söyleyeyim. Biz ancak bizden takım istendiğinde bunu bu şekilde gönderiyoruz ki o istediği gibi e, makineden gelen e, takıma bunu buradan geçirsin, avına devam etsin gibi düşünüyoruz. Dediğim gibi bu kurşun buradaki misinenin devam edeceğini düşünün. İstediğiniz gibi bu kurşunu ayarlayabilirsiniz. Bakın bir tarafı fot bırakın. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hiçbir zarar olmaz. Avda bu kendi kendine aşağıya inmez. Yukarıya da çıkmaz. Ancak seni, sizin küçük bir müdahalenizle bu kurşun burada yürür. Bu da bir taktiktir. Çok eski bir taktiktir. Evet, bu bizim, e, benim arkadaşlarıma önerebileceğim profesyonel bir takımdır. İğneler milimetrik bağlanır bu şekilde. Gagalık istediğiniz gibi oynar. Dediğim gibi iğneleri daha küçük boyutta, çok çok küçük boyutta yapan arkadaşlarımız var. Ama ben şimdi burada iri iğne seçmemin sebebi yani bağlantıları çok iyi gösterebilmek amacıyla trançayı şu tarz iğnelerle alan bile var. Bakın şunu göster. Evet, çok sağlam, e, hakikaten çok e, düzgün iğneler var şu anda. Bizim zamanımızda yoktu. Bunlar da e, Poho, Poho marka bir e, iğne. Bunlarla da biz kofana ve e, diğer avlarda da seçimimizde kullanıyoruz. E, iğneleri reklam amaçlı kimse algılamasın sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi her tür iğneyi burada, yani e, size sağlam gelen her tür iğneyi burada bağlayabilirsiniz. Bir de şurada e, gözlerimiz var. Bunlar e, gerçekten çok harika şeyler. E, bunları bu tarz e, da kullanılabilir. Bakın bu tarz da kullanılabilir. Bunları şu anda e, bir tanesini yapalım mı bunun? Bir dahaki programa mı kalsın bu da? Yapalım mı?
Yani onu da tarif et. Yani tamamen.
İsterseniz şöyle yapalım o zaman. Sevgili arkadaşlar, bu takımı e, nasıl bağlandığını zaten gördük. Biz burada bu takımı o zaman iptal edelim, keselim. Değil mi? Bir daha bağlatmaya gerek var mı?
Yok yok, gerek yok.
Yok. Şunu kestik. Sevgili arkadaşlar, bunu getirdik, buraya bağladık. Bu tarz avlananların da olduğunu biliyorum.
Şimdi şöyle gelelim. Bakın sevgili arkadaşlar. Bunu buradan geldik. Buradan geldik. Döndürdük. Bakın parmağım burada döndürdük. Döndürdük geriye ve bunu aldık. Şuradan çektik. Bunu da buraya çektik. Ve bunu buraya oturttuk. Şimdi bu da bir e, tarz. Yani e, isteyen arkadaşlarımız bunu bu şekilde de yapabilir. Buyurun. Yani bu da e, orijinal yine bir takım ama e, ben e, şu ana kadar diğer e, takımla ilgili e, çünkü orada kurşunun yürüme olayı var. Kurşunun yürüme olayı olduğu için biraz daha onu e, tercih ediyorum. Belki de e, tabii biz eski e, kafayız biraz. E, ama şu da e, bir gerçek ki e, bu tarz e, bir takımla da çok güzel işler çıka- çıkarılabilir diye düşünüyorum. Yalnız bunu tabii getirip de buralara, yani aslında aslına bakarsanız bu da burada.
Hı hı.
Yani şimdi e, balığın tabii ki bütün haleti ruhiyesini biz bilemeyiz. E, bunu buraya koyarsanız balık tutmadığınız zaman bunun yukarıda olmasını e, arzu edersiniz. Aslında hiç öyle bir e, sıkıntıya girmeye gerek yok. Buraya az evvel dediğim gibi sevgili arkadaşlar bu şekilde bir e, takım da yapabilirsiniz. Diğer türlü takım da yapabilirsiniz. Bu gerçekten e, profesyonel bir e, trança ve sinarit takımıdır.
Hı hı.
Buradan bütün arkadaşlarımıza rastgele diyorum. Başka bir sorun varsa anlatalım ama e, takım olarak da bence e, olay çözülmüştür.
Yok.
Bakın iğneler <clears throat> yani <clears throat> burada biraz simetrik olması lazım. Şu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Ben burada e, bir şey daha tarif edeyim o zaman yeri gelmişken. Çünkü bazı arkadaşlarımız mutlaka e, bu da olmaz mı diyenler var. O olur. Bakın şöyle. Şimdi hemen ben olayı burada çözelim. Şimdi mesela misinemizi aldık. Burada madem öyle aynı videoda bitirelim. <clears throat> Şimdi geldim. Şunu bir boy aldım ve misinemi yine kestim. Bunun bir ucu yine boş, bir ucunda da iğne var. Bunu geldim buraya bu sefer böyle bağladım. Bakın. Şimdi böyle bağlarken sekiz dokuz tur atmak şart. Evet.
Bunu da buraya bağladım. Şimdi bunu niye böyle bağladığımı anlatacağım. Burada e, delikli bir iğneyi neden böyle kullanıyoruz? Aslında e, kullanılabilir. Ben zaten hep böyle bütün avlarımda böyle kullanıyorum. Ama e, mal yapıp yani teslim ettiğimiz takımlarda bizden e, takım alan arkadaşlarımızın hiçbir kazaya uğramaması adına ben deliğinden bunu bağlıyorum. Ve şimdi sevgili arkadaşlar buna bakın, e, ebatı daha küçük olan bir iğne daha bağlayabilirsiniz. Mesela gelirsiniz buna bakın. Bir tane daha iğne bağlayabilirsiniz. Onu da şöyle yaparsınız yine. Yine gelirsiniz. Hırsız bağlar gibi bakın. Yani iğne çokluk, yani çoklu iğne isteyenler için. Evet. Böyle. Bunu da bu şekilde bağlarsınız. Ve yine iğnenin bu ucuna sevgili arkadaşlar yine bir tane tam yapalım o zaman bizim takımı. Değil mi?
Ya genel olarak zaten ne olacağını anlayabilirler orada.
Ha, anlayabilirler.
Aynen öyle. Yani
Aynen buna yaptığım gibi bu uca da aynısını yapıp iki iğne grubunu buraya birleştirmek yapılacak şey.
aynen. Yani şuradakinin aralarında hırsızlar olacak yani.
Evet, aynısı. Evet, şunların arasında şu iğneler olacak.
Evet.
Ama tercih e, etmiyorum. Gerek de yok. Hatta e, buradan arkadaşlarıma şunu da söyleyeyim. Ben dediğim gibi takımda gözüksün diye biraz iri iğne seçimi yaptım. Ben bu iğnelerin çok sağlam, yarısı kadar olanları da olur diyorum. E, yeter ki takım e, düzgün olsun. Şurada göz tabir ettiğimiz bir e, edevatla, aletle de, e, aparatla da bu iş olur. Bunun yerine kurşun az evvel tarif ettiğim gibi hı hı. sonsuz kurşun da olur. Hı hı. O arkadaşların artık kendi e, bileceği bir iştir.
Evet.
Trança ve sinarit takımlarında, canlı yem takımlarında biz bunu yıllarca denedik. Ne olduğunu da çok iyi biliyoruz. Buradan tüm arkadaşlarımıza rastgele, rastgele ve göze gelmemeleri için bir rastgele daha. Eyvallah.